Yardıma gel, yardıma gel. Adamın haritayı okumaması abi. O iki tank senin sayende oradan çıkmıyor. 60 TP gözünü seveyim. Orada durmanın mantığı ne? Niye benim yanıma geliyorsun ya? Lan elimle gösteriyorum. Benim de aklımı bilmem lazım. Anlamış değilim aga ya. Al vur 400'ü. Şimdi bak, bu oyunun kaybedilmesindeki suç ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bekleyen TD'lerimiz. Şu oyun tank oyunu olmasa da bu oyun böyle yuvarlak boncuklarla oynadığımız ve yuvarlak boncuklarla, silindir şeylerle birbirimize ateş ettiğimiz bir oyun olsa inan oradaki okuma, harita okumayla burada tank oyunundaki harita okuma arasında fark yok. Oyunun zaten şöyle bir oyun olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu oyun size maç bitiminde niye experience ya da kredi daha fazla veriyor? Ne yaparsanız veriyor. Hasar atarsanız, destek hasarı atarsanız, sektirirseniz, spot verirseniz, palet alıp o şekilde destek hasarı atarsanız değil mi? Yani maç sonunda size şeyden dolayı ya abicim ne yapıyorsun abi sen T57? Dolmuş şoförü gibi ya. Hani o yüzden senin yapman gereken şey aslında hasar atmak. Geride yatıp aman ölmeyeyim demek değil. Git abi git. Babacıoğlu sen ne yapıyorsun ya? Yani oraya gelmek. Ha tabii böyle insanlar çok var. Çünkü oyunun kalitesi gerçekten çok fazla düştü. Şimdi gel de göreyim seni. Oyunun kalitesi çok fazla düştü. Herkes ezbere oynuyor. Adam iki maç önce işte falanca pozisyonda 2000 hasar atıyor ya da 3000 hasar atıyor. Oo, bir daha 50 maç o pozisyona geçiyor. Ne olursa olsun. Ve bunu engellemenin bir şeyi yok abi. Hani dersiniz ki işte kaliteye göre oyunun oyuncu rankına göre şey yapsın. Bizi atasın maça falan. Ama oyuncu rankının da bir önemi yok. Geçen videoyu izlediniz mi bilmiyorum. Hani yok böyle satış diye bir video var benim. Onu izleyin. Udes'in Selçuk'u nasıl sattığını görün abi. Nasıl sattığını görün. Selçuk diyor ki adama yardıma geliyorum diyor. Udes'in karşısında zırhlı bir tank var sanırım. 705A var. Yok artık. Herif satıyor gidiyor. Hani ve maç sonunda baktığımızda adamın wot puanı 7000. Benden çok fazla. Bilmiyorum Selçuk'unki kaç ama belki Selçuk'la eşit ya da Selçuk'tan daha fazla. Hani o şeye de bakmıyor işte orada hani wot puanı bilmem ne yok baba.
Çok zor atış pozisyonundayım ya. Sıçayım ya, atmasaydık şimdi. Aga böyle bir şey yok ama ya. RNG de yani yeter. Bu girdi. Babacım bizim... Ya delemezsin o sabaha kadar delemezsin beni sen orada. Delemezsiniz aga, delemezsiniz. Şimdi ben niye burada duruyorum? Ben buradaki hattın düşeceğini düşünüyorum abi. Şuradaki hattın düşeceğini düşünüyorum. Buradaki hattı zaten şu iki arkadaş tutuyor. Bu çok sıkıntılı bunlar. Bak bir tane gitti bizim. Niye gitti orada? Çünkü şu iki arkadaş çok geride. Ya da bu çok ileride. İstediğinizi söyleyin, fark etmez. Hesapları satın alıyorlar demişsin. Evet. Öyle bir sıkıntı var. Hatta hani satın almak mantıksız tabii ki abi ya. Oyna be abi, oyna. Yani onun zevkini al. Erhan hoş geldin bu arada Erhan. Hani o deneyimi yaşa. Sıçayım, chat'e bakarken kaçırdım ya herifi. <laughs> Abi çok iyi. Bak 2'ye 1 bastı. Orada 2 tane tank var abi. Bir dakika. 60 TP'nin de desteği ihtiyacı olacak. Ve sıkıntı ne biliyor musunuz abi? 60 TP'ye gidersen bu basacak. 60 TP ölmemen lazım. Ya da şu T57'nin falan 60 TP'ye destek olması lazım abi. Yok abi, ben burada spotlamadan hiçbir şeyi. Hadi çok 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 geçerken. Siktir ya. Deli misin oğlum sen? Ateş ettiğimi gördü, öyle çıktı. Aha. Siktir be herifin. Abi bugün inanılmaz berbat şansımız ya. Anasının gözü. Leopar nasıl deliyorsun kuzum sen beni? Abi amı. Abi çok fena. Ya benim duvardan bakma şimdi böyle yapmam efsane.
Yani şu anda abi ben artık burayı siktir edeceğim. Ne bok yerlerse yesinler diyeceğim. Bu neymiş? Evet. Hadi lan. Gözüm de yine benim alt tarafta. Çok zor. Çok zor maçtayız şu anda. Adam benim zayıf noktamı buldu. Çok sabit duruyor çünkü. Evet, AT yok. VTU bak şehre giriyor. Aferin. Oğlum bu toplar nereye gidiyor dışarı abi? Gördünüz mü? Nasıl bir şey abi? Gerçi çok ince atış yapıyoruz da. Hop. Buradayım. Hop değilim buradayım. Hop değilim buradayım. Hadi gel. Gel. Gelsene. Yok baba, biz burada birbirimizi delemeyiz ya. Evet. Bizimkiler güzel bir hamle yapmış abi. Sen burada kal. Burada kal abi. Sol taraf alınmış bizim arkadaşlar tarafından. Oradaki metler temizlenmiş ama bir tane daha olabilir. Çünkü orada çok fazla vardı. Of. Abi o herif kaçıyorsa diğerleri de kaçıyordur. Risk alanı avradına. Yok tamam, güzel güzel yok. Evet VTUF yardım et dedin.
Abi yardım et dedin gelmiyorsun. Yamacıma gel. Gel yamacıma. Gel yamacıma. Erdem yavaş mermi bitecek. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Bak nerede VTUF? Nerede VTUF? O yardıma gel, yardıma gel diyen VTUF nerede abi? Öldü mü? Nerede o? Ölmüş mü? Ananın gözü. 60 TP. Niye bıraktın orayı be aga be ya? Aga niye bıraktın orayı be ya? Bak ya abi ya. Ya var ya. Abi sıçacağım yapacağınız işe ama ya. Ya olmaz ki aga ya hani 60 TP gözünü seveyim orada durmanın mantığını niye benim yanıma geliyorsun ya? Agacım ya yani ya ah be geri zekalı beyinsiz ya. Ya 60 TP ya arkadaşlar gerçekten anlamış değilim aga ya. Değilim ya. Abi bu kadar mantıksız oyun. Bu kadar aptalca bir oyun. Ya gözünü seveyim. Şimdi git. Şimdi git. Oğlum geri zekalı herif. O iki tank senin sayende oradan çıkmıyor. Şu gördüğünüz iki tank, anlatabiliyor muyum derdim bilmiyorum. Şu iki tank gördüğünüz iki tank 60 TP orada diye çıkmıyordu o köşeden. Bana ateş etmiyorlardı. 60 TP buraya geldi. Niye? <laughs> O orada hasar atıyor. Benim de gidip 400 vurmam gerek. Gidiyorum 400 vuracağım. Al vur 400'ü. Oğlum böyle bir mantıksızlık ya gerçekten abi olamaz ya. Ya aynen abi ya. Vallahi billahi. Ya bir tane video yapacağım abi, tamam mı? Pozisyon alma, harita okuma diye. Tamam mı? Bunu İngilizceye de çevireceğim. İngilizce de yayınlayacağım. Hatta para vereceğim, reklam yapacağım abi. YouTube'a basacağım parayı. Reklamını yapacağım. Abi böyle bir şey olamaz ya. Bak ben ileriki senaryoyu anlatayım mı abi? Şu iki arkadaş buraya gelecekti. Ben burada olduğum için bu... Lan elimle gösteriyorum. Benim de aklımı bilmem ne yapayım. Şu iki arkadaş ben buraya geçtiğimde bunu kilitleyecekti. Ben burada olduğum için adam bana basamıyor ya. Basamıyor. Tamam mı? Buradan. Buradaki adam buradan bana basamıyor. Bu iki arkadaş bak çok basit. Buraya geleceklerdi zaten buraya kadar gelmişler. Burada bir tane light'ları vardı. Light analarının ağzına kadar gitti. Çekindi çünkü korktu. Bu iki arkadaş buraya gelecekti. Buradan önümdeki tankı vuracaklardı. Tamam.
Onlar ona ateş ettiği anda, taret buraya döndüğü anda ben de buna basacaktım. Bu tank gidecekti. Sonra ben ne yapacaktım arkadaşlar? Buraya gelecektim. Ben buraya gelince 60 TP kafayı çıkaracaktı. Adamları arkadan takır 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 motoruna vuracaktı. Sen bu kadar efektif de düşünme abi. Sen hani buraya bak, buraya bak, buraya bak da deme. Kardeşim sen buraya hasar atmaya geldiğinde 60 TP buradasın. Buradan buraya hasar atmaya geldiğinde şunu düşünebil. En basiti. Ya burada iki tane tank var. İkisi ben arkamı döndüğümde bana bassalar bana vuracaklar zaten. Beklemen gerekiyorsa bekleyeceksin arkadaş orada. Bak light olsan anlarım. Met olsan anlarım. Bas abi, tamam mı? Çık 60 kilometreye, 50 kilometreye, 55 kilometreye bas, öbür kanada geç. Bu kanadı bırak. Hasarını oyna. Hani iyice bencil düşün. E sen burada hiçbir şey yapmadın ki. Sattın. O bölgenin açılmasına yardımcı oldun. Benim bölge kilitti. Kilidi kim açacaktı? Sol taraf. Neyse ben bu replayı abi atacağım. Bu replayı atacağım. Bir de bir önceki maçta bir herif dallamalık yaptı ya. Panzerkampfwagen maçıydı ya, değil mi? Ama bu ekstremdi yani. Bu ekstremdi.